Değerli izleyenlerim, merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyenlerim. Biz arsa ofisi olarak Aydın'da yüksek miktarda arsa alım satım yapıyoruz değerli izleyenlerim. Bu bulunmuş olduğumuz konumda yine bir arsamız geldi satılık. Sizlere bu arsayı tanıtmaya çalışacağım. Evet, arsamız 260 metrekare, 4 kat imarlı değerli izleyenlerim. Bu görmüş olduğumuz beyaz atın bulunduğu ağaç ceviz ağacı. Ceviz ağacın altında değerli arkadaşlar arsamız. Çevremizi hep birlikte tanıyalım. Arsamızı birlikte girelim değerli arkadaşlar. Evet. Arsamız bu ceviz ağacın altı, 4 kat imarlı arkadaşlar. Arsamızın fiyatı orta şekerli dediğimiz fiyatlarda, fiyatını söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Şu anda arsamızın içerisine girdik. Arsamızın önü belediyenin ayırmış olduğu yeşil alan. Bu görmüş olduğumuz yeşil bitkilerin bulunduğu yer yeşil alan, yani park alanı, öyle söyleyeyim. Evet, şu anda biz park alanının içine girdik. Arkadaşlar, çevresini detaylı olarak sizlere göstereyim. Arsamız iki villalık, ikiz villa olarak iki adet ikiz villa girer. Apartman yaptığımız zaman güzel bir apartman olur değerli arkadaşlar. Evet, arsamızın fiyatı 1 milyon 125 bin TL. Evet, 260 metrekare 1 milyon 125 bin TL, 4 kat imarlı değerli izleyenlerim. Evet, çevresini hep birlikte tanıyalım. Değerli arkadaşlar, bu bölgede bana ait olarak arsalarım da mevcut. Önümüzdeki yıl kısmet olursa villa yapacağım. Bu bölgede çok sevdiğim için birçok arsa satışı da yaptım arkadaşlar. Evet, bu bölge gerçekten nezih, yüksek bir primli yer olduğu için birçok arsada satışı gerçekleştirdim değerli izleyenlerim.
Burası Aydın Umurlu Mahallesi. 22 bin nüfuslu Aydın Merkez Mahallesi. Aydın ile arası aracımızla 4 ve 5 dakika. Kuşadası, bütün videolarımda söylüyorum, 40 dakika mesafe. Burası bolluk, bolustanlık bir yer değerli izleyenler. Burada hayat çok ucuz. Örnek veriyorum. Burada geçen hafta domatesin kilosu 8 liraydı, 5 liraydı. Evet, bu tarihlerde. Bugün çekim tarihim 1 Ağustos 2023 tarihi itibariyle. Örnek veriyorum, bazı arkadaşlarımız, izleyenlerimiz kurda altında bekliyor. Bunu bütün videolarımda söylüyorum. Bir yıl önce Euro'nun fiyatı 18 liraydı. Şu anda Euro 29,5 TL değerli izleyenlerim. Burada arsalar bir yıl önce 250 liraydı. Evet, ne kadar prim yapmış değerli izleyenlerim? 1'e 5. Bizim kurumuz ama birebir prim yapmamış. Değerli izleyenlerim, en doğru yatırım arsadır. Bakın net söylüyorum. En doğru yatırım olarak arsadır. Daire değildir. Bina kiracısı bir dert. Kira artışları bir dert. Ve ev sonuçta itibariyle yıpranıyor. Ama arsa durduğu yerde, çok özür diliyorum, bir inek gibi doğurur. Yarın bunu kat karşılığı verebilirsiniz. 2 villa yapabilirsiniz. Elinizde bekletip, bakın yıllık 1'e 5 primden bahsediyorum. Bu primleri göz önünde bulundurun. Bu prim fiyatları devam edecek değerli arkadaşlar. Niçin Aydın merkezde arsa kalmadı? Burası Aydın Merkez Mahallesi. Oturan insanlar bölgenin yerlisi. Evet. Ben kendim de kısmetse bir yıldan sonra bu yapıcı olduğum villaların bir tanesinde kendim oturacağım. Biz öz Aydınlıyız. Didim gibi yerlerden geldik. Burada inşaat yapıyoruz. Arsa alım satımı yapıyoruz değerli izleyenlerim. Bu arsa olur, başka arsa olur değerli arkadaşlar. Elimizde onlarca arsa seçeneği mevcut değerli izleyenlerim. Evet, elimizde onlarca arsa seçeneği mevcut. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. Arsamız nerede? Ceviz ağacının altı. 4 kat imarlı olduğunu söyledim. Mahalle içerisinde yöresel insanların oturduğu bir yer. Komşulukları gayet güzel. Sizler de bu arsalardan sahip olun. Bana ulaşın. 7-24 saat sizlere hizmet vermeye Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Evet. Videomu sonlandırırken sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. En güzel günleriniz bereketli, huzur içerisinde sizlerin olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.